Nerede bak, bak karşıdan gene bize bakıyor baksana.
Bak arkadaşlar, karşıdan bakıyor dediğiniz size göstereceğim şimdi.
Ha ulan. Bak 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 bak. Bak karşıdan Atatürk'e bak.
Göstereceğim şimdi arkadaşlar.
Bak karşıdan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
En büyük mücadele o, devrimci mücadele.
Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsediyor.
Onun gibi gel.
Onun yanında da size aynı zamanda Osmanlı padişahlarının 36 tane Atatürk'ün. Devrimci abimi tekrar gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Devrimci abim gidiyor şu anda.
Başkan.
Tüm devrimcilere bir selam çakar mısın abi?
Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Ulaş Bardakçı. Devam. Seviyorum seni. Kendine.
Teşekkür ederim her şey için. Hoşça kal.
Benim canımsın.
Çok teşekkür ederim. Şimdi de aşağı doğru gidiyor.
Onlar gibi adamlar gelmez. Bırak be.
Nasıl yakışıklısın?
Ha, ne yapayım?
Nasıl yakışıklı?
Gene çingene miyim bu akşam, çingene miyim? Bak bak.
Ya.
Sen de başını alıp gitme Cem Karaca. Ne olur tut ellerimi. Sen de başını alıp git. Hadi idare et benim bu akşam. Aç idare et. İnce ince yap, ince ince idare.
Evet, başka kimden abi?
Tamam.
Başka kimden ne söylemek istersin?
Anladım, anladım. Kimden patlatayım?
Ne istiyorsun onu yap canım abim benim. Ne ister abim benim?
Can Yücel'den. Sen miydin ha, yoksa yalnızlığın mıydı? Kör karanlıkta çerdik paslı gözlerimizi, dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevcileri. Derdim insan arasına çıkarmaktı seni. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri. Çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızım benim süpürge saçtım. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Kum kapı meğerlere dadandık bir ara, önümüzde altın baş altın zincir fasulye plaki. Arkamızda ekipler, görevliler, Hızır paşalar. Sabahlar açıklarda bulurlardı leşimi. Çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızım benim amonyak şişeyim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Beni fazla çekti. Ne yapacağım?
Ya neden ya, neden?
Ben de çok etiket oldum la burada ya. Moruk ne yapayım la?
Ya bu ne moru ya, sen gençsin, şuraya bak bak.
Sevdiğimden takılıyorum sana.
Ve evet kesinlikle katılıyorum abim benim. Kesinlikle katılıyorum.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Vallahi her şey çok iyi gidiyor. Sende nasıl gidiyor?
Sıfırın bir amacı yok ama kaybedecek bir şey de yok Bob Marley.
<laughs>
Ne yapalım? Her ters kaçıyorsun ya. Geliyor.
Nereye gidiyor?
Ne yapayım? Volta yapıyorum yukarıya doğru. Ne yapayım? Sen.
Voltaya mı çıktın?
Voltadayım ne yapayım? Ben der yol Ankara be. Sana bir şey olmaz. Çocuklara bir şey olmaz. Onlar genç, evlat ne yap? Ferdi abine baksana sen. Ferdi abi neler gördü. Ben yolda kandırırım adamı da. Bize yakışmaz. Bize böyle şeyler yakışmaz. Ne haber be Bob Marley?
İyi, iyi abim benim.
İyi benim abim. Sen nasılsın? Ne söylemek istersin başka? Bugün hava nasıl? Güzel mi sizce?
Beni esir bugün yakaladı beni. Vay, yandık bugün abi.
Nasıl gidiyor?
Bugün yandık.
Evet abi. Başka ne söylüyorum?
Ne diyelim?
Abim benim. Güzel poz veriyorsun abi. Tebrik ederim.
Değil mi?
Hayır canım. Çok beyefendi birisin.
Hayatımda kavga etmedim diye. Ne?
Ya harika ya. Etmemeliyiz de zaten.
Hayatımda terbiyesizim.
Barış da yaşamalıyız. Barış da yaşamalıyız arkadaş. Değil mi? Barış olmalı. Her yerde. Ama biz gene yoldan çıksak araba, arkadan araba geliyor. Abi arkadan araba geliyor.
Gelsin ya.
Ama kenara kaçmalı.
Ben hayatımda hiçbir şeyden korkmadım.
Ama bu saygısızlık olur arka taraftaki abiye. Değil mi? Gel abi öyle gel.
Ben zaten görüyorum ki ya. Sıkıntı yok. Geç. O beni bilmez mi? Beni biliyor ki o. Ben ona takılıyorum.
Aman.
O beni biliyor. Onlar duraktan bizim aşağı.
He. Siz bizim duraktan mı? Bizim dediğin...
Üç kuleden aşağıdan.
Sen üç kuyularda mı takılıyorsun abi? Anlamadım tekrarla. Arkadaşlar merhabalar. Eğer bu videoyu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayınız.
Atatürk nerede Atatürk?
Şimdi Atatürkçü çok güzel bir abimin yanındayım.
Allah'ın.
Bakalım Atatürkçü abim neler söyleyecek arkadaşlar. Hep beraber bakıyoruz.
Tayyip'e mi güvenim? Tayyip nerede?
Abi, evet, kime güveneceksin abim benim?
Tayyip'e mi güvenim? Hadi gel.
Heh, evet, kime güveneceksin?
Seviyorum seni.
Söyle bakalım.
Seviyorum. Buradan bey. Gel.
Tamam. Evet, kime güveneceksin?
Ondan başka tanımam ki. Sarışından başka tanımam ki.
Evet, onun hakkında bilgilerin nedir?
Kim var? Kim var karşıda?
Atatürk.
Ha, başka tanımam.
Tamam, onun hakkındaki bilgilerin nelerdir? Ver pozunu abim benim.
Sen miydin o yoksa yalnızsın mıydı? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi. Dilimiz akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevcileri. Derdim insan arasına çıkarmaktı seni. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri. Çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızım benim amonyak çiçeğim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kum kapı meyellere dadandık bir ara, önümüzde altın baş altın zincir fasulye plaki. Arkamızda ekipler, görevliler, Hızır paşalar. Sabahlar açıklarda bulurlardı leşimi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri. Çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızım benim süpürge saçlım. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Can Yücel Sevgi Duvarı tanıyor mu? Unutmaya çalışıyorum. Niye hatırlatıyorum ben?
Arkadaşlar, Can Yücel'den müthiş bir şiir dinlediniz.
Aa! <laughs>
Can Yücel'den harika bir şiir arkadaşlar.
Aa!
Evet.
Hadi bakalım kolay.
Başka ne vardır canım abim benim?
Her zaman var.
Ne var?
Ne var?
Ne istiyorsun? Söyle.
Yani sarı saçlıdan bahsettim. Can Yücel'den bahsettim. Arkadaşlar Can Yücel'den harika bir şiir okudu.
Bak.
Harika bir şiir okudu.
Bak işte.
Duydunuz.
Baksana gene kapı.
Atatürkçü, Atatürkçü, sarışın hastası, sarışın mavi gözlü hastası, sarışın.
Ulan.
Ne söylemek istersin başka böyle Atatürk hakkında düşüncelerini de?
Her...
Ya da şöyle söyleyeyim, bu ülke hakkındaki, şu anki yaşantı hakkındaki düşüncelerini.
Bu yavşağa mı güveneceğiz? Bu yavşağa.
Ne yapmalıyız peki sence?
Bob Marley sıfırın bir amacı yok ama kaybedecek bir şey de yok.
Ne yapmalıyız sence?
<laughs> Ne yapalım? Dur bakalım ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım lan emmi, ne yapalım?
Ne yapalım? Hadi bakalım. O zaman şöyle bir şey yapar mısın abi benim için?
<laughs>
Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın der misin? Lütfen.
Her zaman derim.
De bakalım abi.
Abone olmayı unutma. Her zaman devamız. Devrimci mücadele.
Like yapmalıyız. Like yapın. <laughs> Arkadaş gider misin?
Canı seviyorum ya.
Ya harika oldu seninle karşılaşmam.
Ya.
Harika oldu. Harika oldu seninle karşılaşmam.
Her zaman sev. Her zaman seviyorum.
İsmin nedir canım abi?
Deniz gezmişler de ben oradayım.
Arkadaşlar Deniz gelmiş neredeyse ben oradayım.
Tanıyor musun Deniz Gezmiş'i? Ben unutmaya çalışıyorum, hatırlatma aman ha.
İstersen hemen kitap getireyim mi göster?
Yusuf Ayaloğlu.
Getireyim mi hemen kitap?
Ulaş Bardakçı.
Oku Yusuf Ayaroğlu'ndan bir şiir.
Okuyayım mı?
Oku.
Oku tabii yani, hep beraber dinleyelim.
Gene başlattı bak, gene tantana çıktı bak abi.
Evet, evet, tantana ne bakalım? Tantana ne, bunu görelim. Hadi arkadaşlar tantana dinliyorsunuz. Buyurun.
Sen miydin ha? Yoksa yalnızlığın mıydı ha? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevcileri. Derdimi insan arasına çıkarmaktı seni. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri. Çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim amonyak şişeyim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Kum kapı meğenlere dadandık bir ara. Önümüzde altın baş altın zincir fasulye plaki. Arkamızda ekipler, görevliler, ısır paşalar. Sabahlar açıklarda bulurlardı leşimi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri. Çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim süpürge saçtım. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Tanıyor musun? Unutmaya çalışıyorum. İyi hatırlatıyorum. Can Yücel sevgili var. He.
Arkadaşlar Can Yücel'den sevgi duvarımı dinlediniz. Canım abimden. Canım.
Bugün de kaybolmadık be. Papaz baş.
Abim bana sarıla sarıla ben etkisinde kaldım galiba. Ben de ayakta böyle biraz.
Ya. Bak.
Evet evet. Abimin ceketini atalım. Arkadaşlar şu anda hava 45 derece ama abim üşüyor.
Çocuklar da oradan.
Evet, evet. Evet, abimiz üşüyor şu anda, 45 derece var. Onun için giyiyoruz montu.
Ne bir...
Değil mi abi?
Hepinizi seviyorum. Bak.
Evet, bir
Biz de seni seviyoruz.
Seni de seviyorum. Onu da seviyorum. Ha?
sevgi gönderir misin abi?
Ne haber be Ramiz dayı?
Beni daha çok sev.
Tuncel Kurtiz hiç kaçmadı ki bu hayatta.
Doğru.
Her zaman sağlamız ki. Yalan konuşmadı ki. Atatürk nerede, biz oradayız.
Evet, katılıyorum. Atatürk nerede? Biz oradayız. Biz devrimciyiz. Devrimciyiz. Devrimci.
Devrimci. Hayat geçip gidiyor ki. Ha ulan Rıza be. Lozan'da da geçen hafta diyor şalımsal düşürük arkadaşlar bize uyanmıyor.
Bir de Rıza yoksaydın ya.
Rıza.
Ha, evet.
<laughs> Rıza. Nasıl hemen bir dakikada yakalıyor beni değil mi?
<laughs>
Yakalıyor. Ne yapar?
Ah ulan Rıza.
Bob Marley sıfırın bir amacı yok ama kaybedecek bir şey de yok. Bob Marley illa.
Doğru.
Bob Marley.
Bob.
Bob Marley'den bir şeyler söyleyecek arkadaşlar.
<laughs>
Evet.
Ulan ne biliyor? Bak gene yakaladı beni bak. Hemen çekildim benim. Gene kaçırmadım beni.
Evet.
Dede gene kaçırmadı.
Dedem o.
Dede ne yapar lan?
İyidir da.
Bugün de mi çeko arayayım? Bak bakayım.
Öylesin.
Nesin bugün?
Ha?
Che Guevara.
50.
Doğru. Ben de size aşık oldum.
Ama devrimci aşkı. Ama
Bak bak dur bakayım, bu yeşil yolu gördün mü sen Russell Crowe'u?
Gördüm.
Yeşil yolu Bay Cingız'la beraber.
Evet.
Ama Bay Cingız sakat ama onunla ve denk gelemezsin.
O
Oo, her zaman oynamaz.
fareye nasıl can veriyor fareye?
Arada. Fareye cam.
Fare yıllardır yaşıyor sonra.
Ha, fare deme, fare ne biçim sağ. Ama fare ne yapıyor fare? Bir büyüklüyor fareyi. Fare nasıl canlanıyor değil mi? Nasıl bir geliyor? Neredesin be sen de deli, nerede?